Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları bu hafta sonu yapılacak. Önümüzdeki cumartesi, pazar günü yapılacak. Yarın cuma, son bir gününüz kaldı. Resmi siteye baktığımızda ara sınavlarla ilgili ek bilgiler yayınlandı arkadaşlar. Bu ek bilgiler nelerdir? Hemen birlikte inceleyelim. Sınavla ilgili ek bilgiler neymiş? Birlikte bakalım. Ek süre verilecek dersleri görüntülemek için tıklayın deniyor. Hemen bakalım ek süre verilecek dersler nelermiş? Biraz büyütelim. Şimdi baktığımızda uzaktan eğitim dersleri var. Uzaktan eğitim bölümleri var. Dersler burada, bölümler burada. Açık öğretim bölümleri bunlar arkadaşlar. Uzaktan eğitimle açık öğretimi karıştırmayalım. Açık öğretim okuyanlar bu şekilde bakabilirler. Şurada da açık öğretim bölümleri var. Parantez içerisinde dikkat edin. Mesela bir tanesine bakalım. Felsefe lisans programı okuyan öğrencilerin modern mantık dersine 10 dakika ilave süre verilmiş arkadaşlar. Yani bu ne demek? Her dersinizin sınavda biliyorsunuz 30 dakika süresi var. Bu derslerin, burada belirtilen derslerin bu 30 dakika haricinde burada kaç dakika ek süre verilmişse o kadar daha ek süresi olacak. Yani bu dersin 30 dakika süresi vardı normalde, 10 dakika daha ek süre verilmiş buna. Yani bu dersin 40 dakika süresi olacak sınavda. Buradan bu şekilde kontrolleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bir diğer dersin, mesela finansal yönetim dersinin de 15 dakika ek süresi olacak. Normalde 30 dakikaydı. 15 dakikada buradan ek süre verilmiş. Bu ders için 45 dakika süre olacak arkadaşlar. Bu dersler muhtemelen zor dersler ki bunlara ilave süre verilmiş. Hemen diğer bir ek bilgi neymiş ona bakalım arkadaşlar. Ek tablo kullanılacak dersleri görüntülemek için tıklayın deniyor. Bakalım. Ek tablo nedir arkadaşlar? Şimdi burada ek tabloyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamış. Ek tablo dediği muhtemelen şu arkadaşlar. Soru kitapçığınızın sonunda bazı sembolleri gösteren tablolar oluyor. Bazı derslerde oluyor tabii ki, bu tüm derslerde olmuyor. O yüzden daha önce karşılaşmamış olabilirsiniz. Muhtemelen ek tablo dediği budur. Kitapçığınızın sonunda bazı sembolleri gösteren, sembollerin karşılığında isimleri de nedir? Bunları gösteren tablolar oluyor. Muhtemelen ek tablo kullanılacak dersler dediği budur arkadaşlar. Mesela istatistik dersinde bu tablolar varmış. Uzaktan eğitim ama istatistik dersine defalarca girmiş birisi olarak istatistik dersinin sembollerini ben çok iyi biliyorum arkadaşlar ki çok zor semboller var. O yüzden o dersin tabloları vardı kitapçığın sonunda. Muhtemelen ondan bahsediyor arkadaşlar. Daha detaylı bir açıklama yapılmamış burada. Yani bu dersleri seçen öğrenciler için ders kitapçıklarının sonunda bu derslere ait sembolleri gösteren tablolar olacak. Muhtemelen tablo dediği budur arkadaşlar.
Sizler bu tablolardan nasıl faydalanacaksınız? Mesela sınavda bir soruyu okudunuz, bir sembol var, onun ismini aklınıza getiremediniz. Hemen kitapçığınızın sonunu açacaksınız ve o sembolü orada bularak sembolün ismi nedir onu öğrenebileceksiniz. Size bu şekilde kolaylık sağlamış olacak. Üçüncü ek bilgi ise hesap makinesi kullanımıyla ilgili bilgi arkadaşlar. Hangi derslerde hesap makinesi kullanılacağına dair bilgi. Hemen üzerine tıklayalım. Aşağı doğru devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar bu derslerde de hesap makinesi kullanabileceksiniz. Bu dersleri seçen arkadaşlarımız yanında hesap makinesi götürebilirler. Burada basit fonksiyonlu mu olacak yoksa fonksiyonel mi olacak hesap makinesi, onu da belirtmişler. Ona göre hangi dersiniz varsa ona göre hesap makinesi götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki basit fonksiyonlu ve fonksiyonel hesap makinesi nedir? Bunu da Google'a yazarak araştırabilirsiniz. Basit fonksiyonlu dediğimiz klasik hesap makinalarıdır. Toplama, çarpma, bölme yapan hesap makinalarıdır. Fonksiyonel hesap makinesi ise daha gelişmiş hesap makinalarıdır. Evet arkadaşlar, sınava ilişkin ek bilgiler de bu şekilde birlikte ek bilgileri de inceledik. Sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Yarından sonra sınavlarınız var. Yine sınav süresince buralarda olacağız ve paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Yaşadığınız sıkıntıları veya başınızdan geçenleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.